Dörderli yedi. Evet, bakalım olabilecekler mi dörderli yedi?
Dörderli yedi, yedi. Yedi arkadaşım, yedi.
Yedi.
Dörderli yedi, yedi.
Dörderli yedi.
Evet, böyle değişik figürler arkadaşlar, değişik şekiller yapan arkadaşları görelim. Mantığınızı biraz kullanın.
Dörderli yedi.
Mantığınızı zorlayın, mantığınızı. Dört kişi, dört kişi nasıl yedi verebilir?
Evet, yaptılar, biraz zorlaştı. Biraz zorlaştı. Zorlaştı. Mesela yedili üç oldu.
Evet arkadaşlar, tamam. Şimdi yedişerli üç oluyoruz.
Yedişerli üç.
Yedişerli. Yedişerli. Üç oluyoruz. Üç. Evet. Yedişerli üç. Evet, şurada çok güzel şeyler yapan arkadaşlar var. Evet. <laughs> Arkadaşım ne yapıyorsunuz siz?
Evet, beyninizi çalıştırın, beyninizi.
Evet, bitiren el kaldırsın, bitiren. Bitirenler.
Evet, hala çok uzuvlarınızı.
Yasin hocam, bitirenleri biliyorum.
Evet, burası. Burası, burası. Liderim.
Yedişerli üç ol.
Tamam, indir, indir.
Yedişerli.
Liderim.
Hani? Hani? Yasin hocam.
Liderim, burası yaptı.
Oldu mu orası?
Oldu.
Çok harika. Bir de burada varmış, bir de burada varmış.
Evet, indirebilirsiniz.
Hadi yedişerli üç ol yani. Yasin hocam burada varmış, burada.
Evet, çok güzel.
Hayır, oturmak yok, oturmak yok. Yedişerli üç ol arkadaşım. Evet. Hani üç, üç nerede?
<laughs> Sandalye yok ama.
Üç. Üç. Yerde üç görmem lazım, yerde.
Sandalye yok ama. Evet. Tamam.
Evet. Onarlı dört ol. Onarlı dört. Evet. Onarlı dört oluyoruz. Onarlı. On kişi toplanıyor. Dört çıkarıyor. Dört. Sandalyeye basmak yok. Yok. Hayır.
Yok. Tamamen doğal olacaksınız.
On kişi. Sandalyeye basmak yok. Sandalyeye basmak yok.
Yavaş ama bir taraflarınız. Arkadaşlar sandalye yok.
On kişi. On kişi yerde dört sayısı bırakacak.
Ona dört.
On kişi yerde dört sayısı bırakacak.
Evet, bitiren var mı bitiren?
Evet, burası bitirecek gibi. Şahane <laughs> gidiyor burası.
Burası çok güzel ya. Dört olur olur. Çok güzel olur hem de. Arkadaşlar tamam, bir dakika bekleyin, bekleyin. Tamam, bir dakika bekle, bekle. Dinle burayı. Onarlı dört olabiliriz diyen var mı? Gel şuraya, gel şuraya.
Evet.
Gel şuraya. Evet, bekle. Tamam, bekle bir dakika.
Arkadaşlar oturun bir. Şöyle oturun. Liderim. Liderim. Diğerlerini oturttur. Bunlar bir denesin.
Arkadaşlar tamam, diğer diğer arkadaşlar oturabilirler. Diğer arkadaşlar oturabilirler.
Bir oturun. Bir oturun. İzleyin bakalım ne şekil çıkacak ortaya. Bekle bekle.
Bakayım.
Bekle bir dakika dur. Bir bekle bekle. Herkes otursun da.
Tamam arkadaşlar, oturun yerinize, oturun.